Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni paylaşım geldi. Erkan Meriç fanlarına özel bir video paylaşmış ve Savaş dizisinde neler oluyor, senaryo nasıl gidiyor, senaryoyu sevmiş mi? Öyle bir konular olmuş ve Erkan Meriç cevaplamış. Senaryoda bu aralar çok duygusal sahneler var. Duygusal sahneleri çok seviyorum. Çok tez bir zamanda rola girebiliyorum demiş ve bunun nedeni ise ailesinden gelen bir duygusallığın olmasını, duygusal sahneleri çok sevmesini ve duygusal sahneleri gerçekten de çok iyi bir şekilde yapabilmesini, başarabilmesini konuşmuş. Arkadaşlar, sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.